Bugün Korece P K X'de oynayacağız. O at tek harfli olma bug'ını falan da ben short halinde attım. Onu da yapabilirsiniz bakın. Böyle olunca böyle gözüküyor. <laughs> Şimdi mesela yumurta. Açalım bir tane. Ne çıktı? Huysuz kedi. <laughs> Şunu koyalım. Yani tam şurada otuz sekiz dakika, otuz yedi dakika kaldı. Onu anlıyorum da yani. Diğerlerini hiç anlamıyorum. Bakın şimdi ben ne yapacağım. Benim en sevdiğim pet Bruce. Ne dediğini anlamıyorum. Buradaki yazıları anlayan varsa ne dediğini bana söylesin. Neyse. Şimdi mesela ne yapsak? Hmm, böyle bir şey. Hı, ne oluyor ya? Hı, tam buraya girdik. Hmm, bir sürü Korece şeyler var. Ben e, şunu seçeceğim. Bir dakika, benim adımla aynı olan hangisi? Bakayım. Bunu tutabilirim. Tamam. Tutacağım inşallah. Şey yaptım. Hı. Bu. Ve ortasına L koyacağım. Çünkü benim adım Zeynep. Bir de Liva. Bu yüzden L koyacağım yani, neden olmasın ki. Şimdi koyacağım. Burasının adı L. Tamam, bunu içeri geri koyalım. Şimdi mesela Aa, ben senin pet olan bu. Evet, bu pet olanmış. Hiçbirisini anlamıyorum. Görücü bilmiyorum. Ha, bak bunu biliyorum. <laughs> Bir de böyle oyunlar oynayalım. Bunlar ne demek? Bunlar ne demek? Bu ne?
Şu an kötü bir şey de demiyorum. Ee, lan şu şunun sonundaki ördek. Çünkü burada akokar yazıyor yani akokar ördek. Çıkıklıyım. Ne diyorum ya? Aa, taşıma. Ünlem. Ünlem, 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 ünlem. İp. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Video yazabiliyor muyum? Oyun. Oyun mu yazsam? Bir dakika ya. Y nerede? Red Bull çıkıyor. Bu ne? Çok değişik. P K X D, X D. Bu ne demek? Bu ne demek? Bunlar çok değişik. Neyse tamam, biz farklı bir şey yapalım. Kedi. Kedi. Hey. Arkadaşlar ben mağazaya bakalım ilk önce. Bunlar elli yedi gözüküyor. Yani bizde şey gözüküyordu. elli altı nokta dokuz dokuz falan yani. elli yedi gözüküyordu ama bizde elli yedi yazmıyor. Bakın. Bunlar mı gelmiş? Güzel. Böyle şeyler gelmiş olacaksınız. Mesela ben bunları merak etmiyorum. Bunlar yine aynı. Böyle. Bir şey fark ettim sanırım. Bunda araba vermiyor değil mi? Hı. Tam araba ayrı alınıyor. Anladım. Admin paketi. Ne yazdığını da anlamıyorum. Petler yeni bir şey geldi mi? Bu arada ezan okunuyor sanırım. Sanırım. O zaman takas yapalım. Ya da birisinin yanına ışınlanalım. Aa, bu çekilişi kazanan kız. Bir dakika, gidebilir miyim? Hı. Çekilişi de bu videoda veriyorum. Çok güzel. Çekiliş. Ç. Çekiliş.
Evet. Hemen koyacağım. Ay. Tamam. Korece video diyeceğim. Korece video. Korece de değil. Video oyunu diyeceğim. Ee, <laughs> şuna yazalım. Videodasın. Video odasın. Videodasın. Birileri birbirini yiyor. Neyse. Evet, çekiliş petini de verdiğimize göre şimdi o zaman ım, bir şeyler yapalım. Kulübe bakalım nasıl gözüküyor. Çok merak <laughs> ediyorum şu an. Derin. Derin. Evet. Çok anlıyorum şu anda. Tamam. Bu ne? Um. Dun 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 dun. Oha, örümcek adam zırhı mı geldi? Gelmedi. Seviyelere bakalım. Ee, oyunlara bakalım. Adlarında değişiklik oluyor mu? Olmuyor. Benimkilere de gelirsiniz sanırım. Ee, ee. Ee, buna girelim mi? İnsanlar ne diyor ona bakarız. Biraz oynayıp çıkalım. Sonrasında Fashion Star'a falan girelim. Ay düştüm. Neyse çıkalım bundan. Evet.
Fashion Star'a gidelim. Güzel bir dans seçmek istiyorum. Bu. Ben bu dansı nedense seviyorum. Hmm. <laughs> Terlik. Din. Ya. Terlik. <laughs> Güzelsin. Terlik. Neye göre yapacağız onu da bilmiyorum ki. Ben Korece bir şey bilmiyorum. Kafama göre yapacağım. Ten rengi yapalım. Şöyle. Nereye gideceğim? Buraya. <laughs> Ben bu yüzü çok seviyorum. Kendi yüzümmüş gibi seviyorum. Bunları giyineceğim. Çünkü neden olmasın. Giyin. Bu şey ayakkabıyı. Bu saç nasıl? Bu saçı sevmiyorum. Takım giymek istemiyorum. Bu saç yani. Mm-mm. Boyatacağım bunları ama güzel olsun istiyorum. Bu. Bence bu oldu ya. Tamam, şimdi başka bir şey. Saç. Saçımızı boyatacağız. <clears throat> Evet. Boyattım. Boyattım. Zaten boyattım neden diyorum. Neyse. Boş vereceğim. Siz bana takılmayın. Boş konuşun. Ayakkabımız var zaten. Bu ne? Uyumalı. Bu güzel bu taç. Bakalım. <clears throat> Hmm. Ne takabiliriz? Bir şey diyeceğim, bu satın alınıyorsa bu arada bu yılbaşı şey yani Fashion Star'dan alabilirsiniz. Ben yılbaşında almıştım, o yüzden gözükmüyor. Hmm. Dans şöyle. Kalp yapalım. Dın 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 dın. Hadi ya.
Evet, sonunda. Aa, ilk biz çıktık. <laughs> Konuşmayı unuttum. <coughs> Telefonumu şarja takacağım. Çünkü neden olmasın? Çünkü şarjım bitiyor. Evet, çok akıllıyım. Ben çıkanları görmedim, puan veremedim, bir dakika. Ne olduğunu bilmediğim için de veremiyorum şimdi. Yani şuradaki şey ne demek? Bu ne demek? Matematik hocası sürekli bize bunu yaptırıyor. Ve ne alaka? Ne diyorsun? Hmm. Anlamıyorum. Vatan gülüşü. Ne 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 ne. Kazananlar seçiliyor diyor sanırım. Çünkü Faşistler de böyle diyor. Ve yeah, ben kazandım. Bir şeyler satın aldığımda tek satın alamıyorum niye? <clears throat> Ya. O. Yap. Neyse yap. Şimdi farklı bir oyun oynuyorum bence. Hmm. Ne diyorsunuz? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oluyor? Yok, ben gideyim. Anlamıyorum ne dediniz. Biraz şöyle bir şeye bakalım. Bakın, hepsinin adı Korece oluyor. Ama benim seçtiğim, yani benim en sevdiğim pet adı, petin adı Korece olmuyor. Çok havi. Dın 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 dın. Ben bunların hiçbirini sevmiyorum. Ben bunu seviyorum. Sizin yeni gelen petlerden en sevdiğiniz hangisi?
Bunlara bakalım. Şu online demek herhalde. Online, offline, online, offline. Şu da durumun demek şuradaki. Çünkü aslında şey biliyorum yani. Türkçesinden biliyorum. Yani ezbere. Korece bildiğim falan yok. Da telefon işte. Bir dakika. Ne istiyorsunuz? Tamam. Takas yapalım. Korece diyeceğim. Korece. Korece değil. Ya beni kimse anlamıyor. Derdimi anlatamıyorum. Kimse beni dinlemiyor. Kimse beni dinlemiyor. Aa, biraz şov yapalım ya. Biraz tehlikeli ama hmm, ne yapayım? Evet, yapalım. E, takılı kaldı kız. Ah. Herkes bu araçla geziyor. Bunu alanlar kimler? dört T L sanırım. Yeni gelen şeylerin arkasına binebiliyoruz bu arada. Bir şeyler yapalım. Arkadaşlar, oha, evet, İngilizce de açılıyordu. Burada da açılmış. Evet. Bir şey yapalım mı? Diyelim ilk önce yani Şimdi ben de <laughs> şunu versem.
Emojilerle anlaşır. Hı, mor, mor. Mor, mor. Tamam. İki diyor. Sayı anlıyorum. Son vereyim. Tamam, bana uyar. Ne? Anlamıyorum. Şimdi daha fazla istiyorum. Veya değil, Korece'de bir şeyler koyacağım. Anlamıyorum. Ne koyayım? Hızlı olmam gerekiyor. Vah. Vah. Ben bir şey koyayım. Bir şey diyeceğim. Bunu, bunu koyayım. Burası mı? Hadi kabul et, emojilerle anlaşırız. Uf, bana ne ya? Korece'de değil. Anlamıyorum diyeceğim. An Ankara'ya anlamıyorum. Anlamıyorum. Burası anlıyorum ama ne sonrasındakini anlamıyorum.
More pet. Bir dakika, more pet diyeceğim. More pet. More pet. Şuradan bir şey yapacağım. More pet istiyor. Evet, more pet istiyorum yazdım. Hadi gel. Evet. Ben de ona bunu vereceğim. Dur. Tom. İster misin? Ne dediğini anlamıyorum. Tamam, başka bir şey koyacağım. Me. Ya ne diyorsun ya? Koyacak. Bir şey yazamıyorum ki. Durun, anlamıyorum. Anlamıyorum. Neyse, boş verin. Ne konuşuyorlarsa kendi aralarında. Hmm. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ama ondan önce bir şov yapmam lazım. Ve.